Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Sizinle 6-7 gündür video çekmiyordum işte. Teoga hazırlık falandı filandı. <coughs> Kurs murs açıldı, bu evde hazırlıktan kurtuldum. Artık her gün sizle 3 modlu Minecraft serisine video atacağım. 1, 5, 2, 3 mod. Şu 3 mod mod yükleyebilmek için Minecraft'ta. Şu 3 Endüstriyel Craft, elektrik melektrik işi, tesisat falan var. Pop, bok modu. Bok bir maden işte, tuvalet var, sıçıyoruz falan. Timber biliyorsunuz zaten. Bir ağacın en altındaki bloğu kırınca en üsttekiler de geliyor. Hayatta kalma kapalı, kapalı, onu sandık açık. <coughs> Hop, daha videonun başında bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ufak bir sorun vardı işte. Ha, bonus sandık burada. Oh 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 oh. Hemen şu taş baltayı alayım. Zaten şu ağacı kırdım mı bütün odun ihtiyacımı karşılayacak. Şöyle kalsın bakayım. O daha düşüyor üstten. 60 FPS ile videoda niye bu kadar kasıyor? Dur ben şu sandığı alayım. Meşaleleri alayım. Ana, bu ne lan? Ha, kedi. Hiç de sevmem şu hayvanları. Ya neyse. Hemen benim taş bulmam lazım. Hazır gelmişken şuradan şu kumları da toplayayım. Creative modda oynarken köylülerden gördüğüm bir evi yapacağım. Gerçi ben bunları bug'la alsam daha mantıklı. Dur bakayım. Şöyle. Hop. Bak çok kolay. En alttakini kırar kırmaz meşaleyi koyun, üsttekiler de size geliyor işte.
Çakılda kullanıyordum ben bunu da. Kumda da yarıyormuş. Hemen taş. Hop, iron mı lan? Oba, ilk bölümden iron. Bayağı doldu ha, tuvalet yaparız hemen. Allah. Bakayım 32 tane taş toplamam yetecek. Bir saniye arkadaşlar. Geldim. Hemen şu taşları 32 tane yapacağım. Eve başlayacağım. Lan. 8, 29, 30, 31. Şu sırayı da alayım. Belki yetmez. Hayır lan. Bunlarla işim kalmayacak. Bunu da crafting table için kullanayım. Hemen ev. O şeker kamışı tamamdır. Kaç tane iron var? 8. Kaç tane gerekiyor? 6, 3. Tuvaleti yaparız da sıçamayız ya. Şu karşıdaki şeker kamışlarını da alayım. Of. Hemen şimdi evimi yapacak bir alan bulayım. Düz. Oo bak denize yakın. Buralarda bir yer bulmalıyım. Bu ne lan? Yavru koyun mu bu? Yo, bildiğimiz koyun. Ya çık çık. Oo, hala geçmedi ha kasma. Ana burası ne lan? Oo. Şu kömürleri de toplayayım.
Ne zaman geçecek şu kasma ya? Şöyle hiç de düz akan mekan yok. Oo bak burası iyiymiş ha. 1 2 3 birim oldu. 4 5. Dur şuradan al şunu. 3 5 tamamdır. 2 1 2 3 2 3 2 3. Bunu fazla mı yaptım diye. Aynen. Bir tane daha koyacağım. Ha tamamdır. Şimdilik şunları atayım envantere. O küçük mü oldu lan? Ya neyse. Kullanışlı oluyor buna katman çıkınca. Bununla bağlantılı daha bir sürü ev yaparım ben. O hala bitmedi kasma be. Neden bu kadar çok kasıyor ki anlamadım. Şimdi. Gerçi bu yetmeyecek. Balta balta. Şunu dök. Tamam bu kadar yeter. Of of. Kasma be.
Lütfen bitsin artık şu kasma, lütfen. Artık yani hangi köylünün evini yapacağımı tahmin ediyorsunuzdur. Gerçi şuralarda yanlış yaptım. Yo, doğru. Crafting table nerede? Oo, kasma kasma lütfen artık ya. Şuraya crafting table. Hemen bir kapı. Bir saniye. Gene geldim. Lan. O oyun bug'a girdi. Neyse, ben zaten şu evi yapıp bitireceğim videoyu. Oğlum, bir dakika lan. Kaydet ana menüde. Of, oyunu kapatmam gerekecek. Neyse, ben bu videoyu birleştiririm. Evet beyler, geldim. Oyunu kapatıp açtım. Videoyu birleştireceğim. En son ne yapıyordum? Şey yapacağım. Ne eve, eve şöyle şunu koydum. Evin girişi tamamlandı. Şimdi şunları da ağaç yapayım hemen. Şöyle bir chest. İki chest oldu. Ya da böyle koymayacağım bunu. Şöyle daha şekil. Ha, crafting table aç. Of, nasıl yapılır? Ha, shift'e basılı tutarak. Lan. Hı. Şimdi bunlarla merdiven yapacağım. 27 tane oldu. Ha, şimdi çit. Nerede?
Bu kadar yeter herhalde. Hemen şurayı şöyle kapatayım. Lan ya. Bir tane daha ağacım olsa keşke. Buraya da yetmeyecek abi. Çubuk lazım. Hemen şuradan atlayıp ben bir tane daha ağaç keseyim. Ama bir tane gelsin, fazlası gelmesin. Oyun normalde daha. Ben kaç RAM'le oynuyorum? 269. Oho. Neyse düzeltirim ben bunu. Nerede meşale? Ha. Tamam işte böyle şekil bir ev oldu. Evet. Şimdi hemen şu chestleri dolduralım. Buna blokları koyayım. Şöyle kumları da. Buna da açılsana lan. Of. Üstünde bir blok olması gerekiyordu açılması için. Olsun. Şöyle blokları koyayım. Topraklar buraya. Diğer saçma sapan itemları da şuraya koyayım. Yemek kalsın, yemek iyi, karnım aç. Şeker kamışları kalsın, onlarla şey yapacağım da. Tarla marla yapacağım. Tuvalet kağıdı için. Aa, yarım can kaldı. Tam bunu da atayım. Şu dışarıdan taş alayım. Lan. Kazma kazma. Ha.
Tamamdır. Şurada da 4 taş var. Al onu. Ocak. Kömürleri al. Iron'ları al. Pişsin bunlar. Benim daha iron bulmam gerek ya. Şurada kömür vardı değil mi? Şunlara bir gideyim. Hazır burası iyiyken buradan maden de yaparım. Ana kırmadı da bunu. Şöyle birkaç blok ineyim. Oradan dümdüz giderim. Daha 15 dakika olmuş. Bir 15 dakika daha çekerim. Daha in in. Yanıma da meşale almadım ha. Şu çıkıp bir meşale yapayım. Ha, ironlar olmuş. Al ironları. Şimdilik koy. Çünkü yetmeyecek. Bir iron daha gerek. Ne yapacaktım, ne yapacaktım? Ha, meşale. Ay, yanlış koydum. Bütün çubuklarla mı yaptım? Yok. İyi. Birkaç tane kazma yapayım. Tam 5 tane yeter. Lan kazma böyle mi yapılıyor? Lan. Ama bak ne kadar düzgün envanter kullanma. Al, at bunları.
Ben bu videoyu bitirince hemen Minecraft'ta şey vermeyi öğrenip RAM vermeyi öğrenip şey yaparım. RAM verip öyle bir tane daha video çekerim. Ben bugün 2-3 bölüm çekerim. Her gün bir tanesini atarım işte. Daha kaçtayız? 59-40'a inelim. Ya da aha, Iron tamam. İyi. Şöyle geriden kazayım da. Oo tamam, tuvaleti yaptık, sıçtık beyler. Hemen ben boktan kazma falan yapayım şimdi. Bu bölümü tuvalet yapıp bitireyim. Bir de evi tamamlayayım. Ev daha tamamlanmadı. Normalde birkaç tane şey eksik yani. Tamamdır. Al şunu. Dur. Önce demirler. Elektrikli fırın, elektrikli fırın var işte, onları yaparız. Bu evin yanına bu ev gibi daha birkaç tane daha yapacağım. Böyle yana doğru gider. Arkaya markaya yaparım. Kale gibi bir şey yaparım ben yani. Şu kömürleri de koyayım şuraya. Tamam. Hemen ben şunlarla bir kova yapayım. Su var mı yakınlarda? Hah var, iyi. Sınırsız su kaynağı yapmam gerekecek yukarı. Hemen gene onu da köylülerinki gibi yaparım şuraya.
Üşeniyorum, bunu da kazmayla kazacağım. Ne kadar köylü özentisi ya. Şimdi nasıl yapacağım? Önce şurada 4 tane kalacak. Dur bakayım. Burada 4 tane. Yok, 4 tane şurada kalacak. Tamamdır. Ha. Şimdi neden böyle yapıyorsun? Sen mal mısın diyeceğiniz. Yok, şekil bir şey yapacağım şimdi ben buraya. Şöyle ikişer blok olması gerekiyor. Buraya çektik mi? Çekmemişiz. Evet. Tamamdır, suyu. Tamam. Suyu şöyle koyacağız. Tabi daha bu bitmemiş hali. Bitsin, daha şekil olacak da. Video uzadı baya. Hemen şu su kaynağını yapıp sıçıp bitireceğim. Of, illa 4 kere indirecek. Bakayım. Lan sınırsız da olmadı ha. Of, her neyse. Ayarlarım onu ben. Şuradan şu demirleri al. Bir tane al. Bunu böyle koyuyoruz. Şunu şöyle koyduk mu tuvaleti ver. Aa, kovayı geri veriyormuş lan. Ben kovayı vermiyor diye biliyordum. Neyse şöyle de salacağız lan. Of, her neyse. Nereye sıçalım? Şurada sıçalım işte.
Heh. Bunu böyle suyla dolduruyoruz. Şeker kamışlarından kağıt yapıyoruz. Kağıtları da şöyle yan yana koyduk mu tuvalet kağıdı oluyor. Gerçi bu kadar yetmez. Bir üç daha yapacağız. Lan. Heh. Hop, sıçtık, sıçtık, sıçtık. Al boklu tuvalet kağıdı. Şimdi bizim bir el daha sıçmamız gerekiyor. Şöyle kovayı al. Şuradan da suyu al. Of Allah'ım. Doldur. Al tuvalet kağıdını. Buna da sıç. Heh. Şimdi bu 4 tanesini şöyle koyuyoruz. Bize bok bloğu veriyor. Bok bloğunu da pişiriyoruz. İşte böyle bir tane bok külçesi veriyor. Şu kumlar pişsin. İşte bok külçesiyle zırh, kürek mürek yapabilir. Hatta şöyle göstereyim. Yapmayacağım, sadece olduğunu göstereceğim. Kürek için bok harcanmaz. Bak böyle işte. Shitty level. Shovel. Ya da as yaptım lan. Neyse bir şey olmaz. Bu şey Diamond'dan daha hızlı ve daha dayanıklı. Aha bak. Bildiğin sıçarak maden yaptık. Diamond gibi hızlı işte. Şu şeyde olsun, evi tamamlayayım. Hemen bitireceğim videoyu. Yarım saat oldu sanırım. Ev bu işte, bundan ibaret. Tabii ben şu sandıkları da indireyim. Of, ne uğraştım be. Nerede sandık? Heh. Şöyle şuraya indir. Ev değişik bir şey oldu. Neyse. İlk bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Takipte kalın.